Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber çok güzel enfes bir yemek yapacağız. Annem yapacak yine. Malzemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer güveçte yapacağız sebzeleri. Bunu yeni aldık. Ablam aldı ve çok güzel oluyor tadı bunun içinde ne olursa olsun. Şimdi güzel bir sebzelerin birleşimiyle güzel bir yemek yapacağız. Annem anlatsın. Anne bugün ne yapacaksın?
Ben bugün merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Annemin Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Güveç kabında güveç yapacağız ocakta. Şöyle etimi koydum. İçine de biraz yağlı etten karıştırdım. Üstüne soğanlarımı büyük büyük doğrayacağım. Çok lezzetli oluyor. Geçen gün yaptım. Beğendik. Tekrardan yapıyoruz.
Gerçekten sebze sevmem. Mesela patlıcan sevmeyen bir insanım. Genellikle sebze sevmeyen bir insanım. Ama bunun üzerinde içinde çok lezzetli oluyor gerçekten.
Şöyle soğanımızı koyduk. Birkaç tane taze fasulyemizi kırıp koyuyoruz içine.
Geçen yaptığımızda fasulye yoktu.
Aha. Dedim ya fasulye olsaydı daha güzel olurdu.
Aynen.
Ama bu hafta var, koyacağım işte.
Mesela kuru fasulye sevmeyen bir insanım ama o gün yaptığımızda çok lezzetliydi ve kalmadı yani.
O kuru fasulye değildi.
Üstelik
Bezelye döktüm üstüne, az bir şey vardı.
yok yok hayır, kuru fasulye de yapmışsın ya, onu söylüyorum.
Ha, kuru fasulye de yapmıştım.
Ve hani yetiyor da 5 kişi çok küçük görünüyor ama gerçekten yetti.
Güveçte çok güzel oluyor. Yani tencere niyetine kullanabilirsiniz.
Kaldı bile.
Ben öyle yapıyorum. Artık sulu yemeklerimin çoğunu ocakta, bu toprak kapta yapıyorum.
Bunu da yapıyoruz.
Lezzetli oluyor. Dediği gibi geçen gün kuru fasulye de yaptık içinde. Çok güzel oldu. Bu aralar Derya hasta olduğu için biz videoları çekmiyorduk. O yüzden sizden paylaşmıyorduk. Bir dahakine yaptığımızda Allah'ın izniyle Derya şimdi daha daha iyi, daha daha iyi de olacak.
İnşallah.
O yüzden iyileştikten sonra böyle güzel çekip sizinle paylaşacağım inşallah.
Evet.
Dediğim gibi işte çok şey kaçırdık, paylaşamadık. Çünkü Derya yoktu, hastaydı. Ablasına dinlenmeye gitti. Öyle böyle derken tekrardan ablasına gidecekmiş.
Evet ve yine ablama gideceğim.
Ondan sonra
Neden gideceğim? Neyse o sürpriz olsun. <laughs> O sürpriz olsun. Çok mutluyum ama o sürpriz olsun.
Derya teyze olacakmış.
Evet. <laughs> Ay çok mutlu oldum yine bak. Yine güzel. Ay.
Teyze oluyorum arkadaşlar.
Ablası biraz yüreksiz olduğu için.
<laughs> Dün ağlayarak bizi aradı. <laughs> Ya annem beni böyle uyandırdı. Ben aslında sesleri duyuyordum ama şey diyordum ya hayır böyle bir şey imkansız. Hani saçmalama Derya ya uykudasın işte rüya görüyorsun falan deyip gözlerimi açamıyordum. Sonra annem kulağıma geldi bunu söyledi. Canlı dersi kaldırabilmek için bunu söylüyor dedim. İlk kendi içinde. Hatta anneme dedim anne beni uyandırmak için böyle gelme dedim. Çünkü biliyor en çok teyze olmak isteyen bendim. Ve öyle söyleyince mesajları falan gösterdi. Ya ben çığlık çığlaydım evde dün. Herkes arıyorum, cama çıktım işte. Biliyor musun teyze oluyorum falan dedim böyle. Herkes dedim ki bak teyze oluyorum kendine gel. <laughs> Herkes böyle bir abilik falan tasladım. Teyze olduğumu söyleyince çok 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 mutlu etti beni. Ay Allah'ım herkes isteyen herkese nasip etsin böyle bir şeyi.
Evet.
Anne olmak isteyeni, teyze olmak isteyeni. Annem de anneanne oluyor arkadaşlar. <laughs> Dün ablamla beraber hepimiz ağladık.
Fasulyelerimizi dizdik. Şimdi üstüne patlıcanlarımızı koyacağız.
Şöyle göstereyim. Ve biz ilk aldığımızda dedik ki hani normalde ocakta olmaz. Aslında korkmuştuk da ocakta yaparken.
Denemelik koymuştum ama oldu.
Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Ne bir çatlama ne bir kırılma hiçbir şey olmadı. Ve hani ocakta kırılmadıysa fırında hiç kırılmaz diye düşünüyoruz. Ki öyledir de zaten. Ama çok lezzetli oluyor. Gerçekten anlatıyorum böyle söylüyorum ama mesela patlıcan asla sevmem ama çok güzel oluyor içinde. Üstelik biz bunu ne kadar almıştık? BİM'den almıştık. 35 lira mıydı?
Hı hı.
35 lira bir şeydi aynen. Çok uygundu da fiyatı. Son bir tane kalmıştı. Ablam bizdeyken almıştık. Bim'den değil Şok'tan almıştık.
Şokta mıydı?
Şok'taydı.
Evet, patlıcanlarımızı da koyuyoruz.
Evet.
Bir tane daha patlıcan koyacağım.
Yeter mi ki ama bibere patatese?
Yeter, ben işte diyorum ya geçen gün şey oldum ama bayağı aldı.
Ya patates falan koyunca da çok lezzetli oluyor. Bir patates seven insan olduğum için her şeye yakıştırıyorum patatesi. Uzun süredir yoktum arkadaşlar. Bu yüzden sohbet falan edemiyorum normal. Genel olarak da ben sohbet edemeyen bir insanım ama çok şey olduğu için burada anlatacağım. Bu sefer çok sohbet edeceğim. Bayağı bir konuşacağım. Başınızı bayağı bir şişireceğim.
İnşallah kız. İyi oldu.
Çünkü çok çok iyi olmaya başladım artık. Mesela eskiden bu kadar bu video çekemediğim sürece konuşamıyordum bile. Hele ki bu kadar çok asla konuşamıyordum. Ama şimdi hızlı hızlı konuşabiliyorum. Çok konuşabiliyorum. Kalktım evimi falan temizledim.
Annemin yaptığı.
Aralarına biraz sarımsak atıyorum.
Evet arkadaşlar, buzluğa attı sarımsak bu. İşte bayağı yaptı. Ablama falan da verdi. Hatta içine senin kaptan et bulyondan koyuyoruz değil mi?
Yok, et olduğu için et bulyon koymuyorum.
Et bulyon koymuyor muyuz?
Et var içinde.
Şöyle biberlerimizi falan koyuyoruz. Anne patates az mı koydun sanki?
Yok hocam, daha burada var.
Ha. Gerçekten çok güzel oluyor ya. Bir an önce yemek istiyorum. <laughs> Mesela ablam evlendi arkadaşlar ve annemi oradan arıyor. Hani anne yemeklerini özledim diye. Gerçekten annem neyi nasıl yapacağını çok iyi biliyor. Sebze sevmeyen biz mesela hiçbir evlat sebze sevmez doğru düzgün. Ama gerçekten güzel karıştırınca böyle hakkını verince yeniliyor bu sebze.
Biliyor musun?
Yeniliyor. Ben asla patlıcan sevmem gerçekten. Ama annem yapınca çok güzel oluyor.
Bir tane havucumuzu koyuyoruz.
Evet, havuç da çok güzel oluyor içinde. Çok özlemişim anne, biliyor musun?
Neyi?
Video çekmeyi, videoda konuşmayı.
Özledin mi?
Çok özledim.
Ama bayağıdır da biz yapmıyoruz işte.
Bayağıdır yapmıyorduk. Bir de ben çok konuşmayı seven bir insanım ya.
Hı hı.
Böyle şey olunca, canım sıkılınca özledim bayağı. Çok özledim.
Şimdi işte patateslerimi koyacağım.
Evet.
Şimdi patateslerimi koyuyorum.
Karıştırmıyorduk değil mi? Mesela bunun içindeyken.
Yok. Yok.
Ama yanma falan olmaz mı?
Yok yok. O kısık ateşte pişiyor. Fırında pişer gibi.
Ve yanına gerçekten bunu ilk yaptığımızda yanında hiç yedek bir yemek yoktu arkadaşlar. Ne bileyim bir salata ya da bir makarna, pilav, hiçbir şey yoktu. Gerçekten hem yetti arttı bile ve hani bayağı bir doyurucuydu da. Biz yedek yemek yapmadık mesela o gün.
Annem artık ne güzel konuşuyor.
Evet. Çok nazar var arkadaşlar üstünde. Çok nazar değdirdiler bana. <laughs> Her şey nazardan oluyor. Çok hamarat bir kız olduğum için <laughs> herkes överken maşallah demeyi unuttu arkadaşlar. Siz de kendi içinizden överken maşallah deyin lütfen. Çünkü nazar sonra bana değiyor. Çok zayıflamıştım. Gerçekten aşırı zayıflamıştım arkadaşlar. Hiç haftalar boyu hiçbir şey yememiştim. Sadece yoğurt ve ayran, değil mi? Hiçbir şey yemiyordum ama yine kilo aldım annemin yemeklerinden dolayı.
Annem ben zannetmiyordum ki sen iyileşirsin.
Gerçekten o kadar kötüydük yani. Ayaklarım uyuşuyordu. Titriyordum, konuşamıyordum. Şuurum kapanıyordu.
Sadece bön bön tavana ve insanların gözlerine bakıyordum arkadaşlar.
Ama neden öyle oluyordu? Şimdi bir de onu söyle açıklamasını yap.
Neden öyle oluyordum?
Panik.
Hastalıktan dolayı. Hastalığın belirtileri zaten oymuş. Anksiyete hastalığı, yani panik atak krizleri ve astım krizleriyle beraber oluşuyormuş arkadaşlar bu. Hastaneye gittiğimizde hiçbir doktor tedavi bunun adını koyamamıştı arkadaşlar. 4 senedir ben bu hastalığı yaşıyorum. Ama hiç kimse bu hastalığın adını, teşhisini koyamamıştı. Sonra en son gittiğimde bu sene, yani bu sefer çok ağır atlatmıştım bu hastalığı ve gerçekten teşhisini son anda koydu bir doktor. Öyle tedavisini görüyorum ama ve çok çok iyi olacağıma da eminim.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde dizdik. Şimdi üstüne bir bardak su, salça çırpıp dökeceğiz tuzumuzu.
Baksanıza altına kadar doldu yani.
Ağzını kapatıp ocağa koyacağız. Kısık ateşte pişecek o.
Evet. Yani çok güzel.
Harika bir lezzeti oluyor. Pişmiş halini de size göstereceğim.
Evet arkadaşlar. O zaman biz buradayız. Siz de burada kalın. Pişmiş halini göstereceğiz. Hatta böyle pişmeye başladığı zaman da göstereceğiz. Ara ara göstereceğiz. Sakın kanaldan ayrılmayın. Evet, şimdi yemeğin pişmiş halini göstereceğim size ve gerçekten o kadar güzel kokuyor ki yani. Anlatım. Anne sıcak mı bu? Yok, sıcak değilmiş. Ay baksanıza şuna ya, ne kadar, ay elim yandı. Baksanıza şuna ne kadar güzel. Annem orada salatayı yaptı arkadaşlar. Şimdi salatayı da göstereceğim size. Bugün sadece benle video çektiniz. Annemin sadece elini ve yemeğin yapılışını gördünüz. Bugün ben çok çok konuşmak istediğim için böyle bir şekilde çekmek istedim videoyu. Öyle işte, yemek şu an pişmiş hali bu ve gerçekten güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Elim yandı. Çok güzel kokuyor. Şimdi size salatayı göstereceğim arkadaşlar ve yanı hiç yiyerek yemek yapmadık. Şimdi salatayı gösteriyorum.
Dünden kalan pilav.
Ha, evet, dünden kalan pilav var. Onu öyle koyacağız. Neyse, salatayı gösteriyorum şimdi arkadaşlar. Salatayı da gördüğünüz gibi ay çok güzel bu da. Salatayı zaten çok seviyorum. Dediğim gibi bir de dünden kalan pilav var, çok az. Öyle arkadaşlar, bu yemeği bir daha göstereceğim. Bir an önce yemek istiyorum. Ha, ışıklı hali daha iyi. Şöyle görüyorsunuz. Pişiyor. Pişti zaten. Şimdi indireceğiz. Dediğim gibi yemekler çok güzel oldu ve çok da doyurucu oldu arkadaşlar. Şimdilik videoyu servis ettiğim, yemeği servis ettiğimiz anla göstereceğim. Şimdi kapatmayacağım. Bakın. Ay çok güzel. Ne zaman iner bu?
Tamam, söndürüyorum.
Hadi ya. Tamam o zaman.
Evet.
Bak pişti.
Yemeğimiz 2-3 dakika dinlensin.
Evet.
Birazdan.
Bu da salata. Şimdi sofrayı indirene kadar yemek dinlenecek arkadaşlar. Tabaklar falan indirene kadar. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki yemeğimiz ne olsun yorumda belirtin. Bir dahaki videomuz ne olsun yorumda belirtin arkadaşlar. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.